Direktörü Sayın Doçent Doktor Cem Demirel, verdiğiniz bu aydınlatıcı bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hareket bozuklukları denince Parkinson hastalığı ve diğer titreme, vücudun belli bölgelerinin titremeleri tıpta tremor olarak adlandırılıyor. Bu hastalıkların tedavisiyle devam edeceğiz. Ve konuğumuz Liv Hospital Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Hakan Oruçkaptan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, Parkinson hastalığı zor bir hastalık. Biz biliyoruz ki istemsiz vücutta kasılmalar, titremeler oluyor. Hemen şuradan başlayalım isterseniz. Kişilerin mesela toplum içinde ne gibi zorlukları oluyor bu hastalığa sahip kişilerde?
Parkinson hastalığı aslında hareketin yavaşlamasıyla karakterize temelde bir hastalık. Buna eşlik eden söylediğimiz gibi, sizin de vurguladığınız gibi vücutta sertlik hissi, hareket edememe, beraberinde titreme, yine bu hareketin ileri derecede dalgalanması, on-off fluktuasyonları diyoruz buna gibi semptomlar zaman içerisinde ağırlık kazanıyor. İlerleyici bir hastalık ve bir süre sonra da kişi kendi başına günlük yaşamını sürdüremez duruma geliyor.
Evet, peki Parkinson hastalığı ileri yaş hastalığı olarak bilinir ama bakıyoruz bazen 40'lı yaşlarda, 50 yaşlarda, 60'lı yaşlarda da ortaya çıkabiliyor.
Yok. Daha genç yaşta da çıkan Parkinson hastalıkları var. Bunların bir kısmı genetik geçişli, yani ailevi Parkinson sendromları. Geç yaşta daha sık görülmekle beraber 20'li yaşlardan itibaren görülebiliyor.
Ama genetik yönü var diyorsunuz bu hastalığın.
Bazı hastalarda evet.
Evet.
Bazı hastalarda evet.
Peki Parkinson hastalığı ilerlediği süreçte ne gibi farklı sıkıntılara yol açıyor?
Yani hasta bir süre sonra hareket edememeye başlıyor. Yani normal yürüyüşünü yapamıyor. Donmuyor, hareketlerinde donma ortaya çıkıyor ve evin içerisinde dahi yardımsız yaşamını sürdüremez noktaya geliyor. Onun dışında duygulanımda ileri derecede azalma var. Düşünce akışı belki bir miktar yavaşlıyor. Bazı psikiyatrik bozukluklar eşlik edebiliyor hastalığa.
Hı hı.
Ve bu süreç yavaş yavaş bazı hastalarda hızlı, bazılarında yavaş ilerliyor veya geç başlayan hastalarda ilerlemeyebiliyor.
Hı hı.
Basit semptomlarla hastalar günlük yaşamlarını hiçbir ilerleme olmadan veya çok kayda değer bir ilerleme olmadan sürdürebiliyorlar.
Devam ettirebiliyorlar.
Evet, evet.
Peki Parkinson hastalığının tedavisine gelelim. İlaçla tedavisi var mıdır? Ameliyat tedavisi daha kesin bir çözüm müdür?
Bir kere tedavisi zaten ilaç.
Hı hı.
Yani kesin bir tedavi de değil, aslında eksik olan bir dopamin dediğimiz maddenin yerine konması veya bu dopaminin ortadan uzaklaştırılmasının engellenmesi, geciktirilmesi şeklinde düşünün ve bizim dışımızda, ben beyin cerrahıyım ve tamamen nörolojinin kontrolünde olan bir hastalık.
Hı hı.
Tedavisi, tanısı ve tedavisi hareket bozuklukları konusunda deneyimli bir nörolog tarafından yürütülür.
Evet.
Ne zaman ki hasta ilaç tedavisine yanıt vermeyecek duruma gelir veya verilen ilaçları tolere edemezse ve hastalığın semptomları günlük yaşantısını ileri derecede etkilerse o takdirde cerrahi tedavi tartışılıyor. O zaman şu gözle bakmamız lazım. Parkinson hastalığının tedavisi aslında bir ekip çalışması. Yani ne sadece nörolog ne sadece beyin cerrahı değil, hareket bozuklukları grubu dediğimiz bir grup içerisinde ele alınması gereken bir hastalık grubu ve tedavisi de ağırlıklı olarak öncelikle daha doğrusu nöroloji tarafından sürdürülmek koşuluyla bu ekip içerisinde ortaklaşa yürütülmeli.
Evet. Peki Türkiye'de bu konuda çok başarılı ameliyatlar yapılıyor, biz biliyoruz. Çünkü yurt dışından da hastalar Parkinson ameliyatı olmak için Türkiye'ye geliyorlar. Bilhassa sizin de uyguladığınız, hemen onu sormak istiyorum, beyin pili takılması. Nasıl bir ameliyattır bu? Burada örneğin hastanın uyanık haldeyken de bu ameliyatın yapılabildiğinden bahsediliyor.
Zaten amaç hastanın ameliyatın uyanık yapılması. Bunun nedeni çok derin ve değerli olan bölgelere stereotaksik hedefleme sistemleriyle, özel hedefleme sistemleriyle giriyoruz.
Hı hı.
Ve geçmemiz gereken çok değerli yapılar olduğu için açık cerrahi söz konusu değil.
Hı hı.
Ve girdiğimiz yerdeki hedefin doğruluğunu test etmemiz için de hastanın uyanık olmasını tercih ediyoruz. Beynin kendi içerisinde ağrı lifleri yok. Beyni saran zarlar da var. Dolayısıyla lokal anestezi bir kez yapıldıktan ve giriş yolu elde edildikten sonra hasta herhangi bir şekilde ağrı duymuyor.
Hı hı.
Buradaki sorun o ameliyat süresince Parkinson'un getirdiği işte o sertlik hissi, rigidite veya rahatsızlık hissi hasta için. Bunu da konuşa konuşa genellikle götürüyoruz.
Evet. Dolayısıyla hasta en azından başlangıç safhasında sizinle konuşuyor ameliyata başladığın zaman.
Ameliyat boyunca konuş.
Ameliyat boyunca konuşuyor.
Evet, talep edilen bu, istediğimiz bu zaten.
Evet. Peki bu taktığınız beyin pili nedir? Bu bir takım vücuttaki hem eksiklik dopamin maddesini salgılanımını tam olarak nedir hocam? Siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, aslında etki mekanizması hala tartışılıyor. Bu söylediğim anormal hareketin veya hareketin yavaşlamasının Parkinson için konuşacaksak eğer, nedeni olan o hücre gruplarındaki elektriksel deşarjı bir yerde modüle ediyoruz, değiştiriyoruz. Ve bunun ne şekilde yaptığımızı da açıklamaya çalışıyoruz. Çok net olarak bilmiyoruz. Farklı teoriler var. Ama oraya sürekli kronik belli bir frekansta, belli bir şiddette akım vererek oradaki anormal deşarjı bir şekilde değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Gerçekten de değiştiriyoruz. Ve bu bir şekilde kortekse giden, beynimizin o dış kabuk kısmına giden uyarıları azaltarak ya da farklı uyarıları arttırarak, bazı devreleri açarak hareketin kolaylaşmasını sağlıyor.
Evet. Peki bunu Parkinson dışında da örneğin diğer titreme hastalığı olanlarda uyguluyor musun?
Tremor, evet. Onu tremor olarak nitelendiriyoruz. Tremorda yapılabilir.
Hı hı.
Distonide son zamanlarda çok artık rutin biçimde yapılmaya başlandı. Sanıyorum FDA tarafından da onaylandı. Onun dışında son yıllarda daha henüz deneysel modelden tam çıkmamış olmasına rağmen Tourette sendromunda da ciddi bir hasta birikimi olmaya başladı.
Evet.
Yine psikoşirurji dediğimiz bazı psikiyatrik hastalıkların tedavisinde de bu biz kronik stimülasyon diyoruz, derin beyin stimülasyonu, bu pil dediğimiz tedavi özellikle bazı ülkelerde ciddi biçimde kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
Ancak son grup psikoşirurji için elde ettiğimiz sonuçlar henüz daha yeterli değil.
Evet. Peki ameliyat esnasında bile hastanın o an titremelerinin durduğundan bahsediliyor. Yani bu ameliyat direkt etkisini, geçerliliğini, etkisini gösteren bir ameliyat sanırım.
Tabii Parkinson hastalığında da, tremorda da bu anormal elektriksel deşarjı bir şekilde önleyebiliyorsak veya değiştirebiliyorsak etkisi kısa sürede ortaya çıkıyor. Zaten ameliyat sırasında bunu test ederek hedefi doğruluyoruz.
Evet. Peki ameliyattan sonra hastaların ne gibi hayatları kolaylaşıyor?
Bir kere her şeyden önce amaç hastalığı geçirmek değil, Parkinson hastası için konuşacaksak hastalığı tedavi etmiyoruz.
Hı hı.
Buna karşılık hareket kolaylaştığı için hasta kendi başına yeter duruma geliyor. Örneğin yani evin dışına çıkıp dolaşmaya başlayabiliyor veya ev içerisinde kendi ihtiyaçlarını hiçbir yardıma gerek duymadan karşılayabilir noktasına geliyor. İlaç gereksinimi bir miktar azalabiliyor.
Hı hı.
Seçtiğiniz hedefe göre değişebiliyor. Titreme için farklı, titremede etki kalıcı.
Hı hı.
Yani uzun süreli ve kalıcı genellikle. Tekrarlama ihtimali var ama düşük. Ama titreme nedeniyle suyunu içemeyen ya da yemeğini yiyemeyen bir hastanın ameliyattan sonra kendi suyunu içebilmesi veya yemeğini yiyebilmesi, bağımsız hale gelebilmesi son derece etkileyici oluyor.
Çok büyük rahatlık. Çok büyük rahatlık hocam.
Evet, evet.
Peki hayatta kalım sürelerini de artırır mı? Çünkü biliyoruz ki Parkinson hastaları maalesef çok uzun yıllar yaşayamıyorlar.
Yani buna şu gözle bakmak lazım. Hasta hareketsiz kaldığı sürece enfeksiyonları ve diğer ikincil hastalıkları daha açık oluyor.
Hı hı.
Hastayı eğer hareketli hale getirebilirsek belki bir derece etkileyebilir. Ama koyduğumuz derin pili, yani kronik stimülasyonun ya da bu hastalıklara yönelik tedavinin hayatta kalma süresinden çok yaşam kalitesi üzerine etkisi var.
Daha etkili. Peki bu pillerin bir ömrü var mıdır? Belki böyle de bir soru akla geliyor.
Hepsinin var.
Hı hı.
Çünkü bunlar programlanabilir cihazlar. Kullandığınız parametrelere göre bir süre sonra onların enerjileri tükeniyor. Genellikle 4-5 yıllık bir süre ama çok yoğun parametreleri kullanıyorsak bu 2-3 yıla inebiliyor. Düşük parametrelerde 7-8 yıla çıkabiliyor ama ortalama 5-6 yıl gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Ama anladığımız kadarıyla da ameliyatı siz çok aslında rahatlıkla, kolay bir şekilde de gerçekleştiriyorsunuz. Yani hasta için çok külfetli bir ameliyat değil.
Şimdi çok büyük bir cerrahi beceri gerektiren bir ameliyat değil ama çok yüksek teknoloji gerektiren bir ameliyat.
Hı hı.
Bir de hani anatomiye sahip olmak ve hastalık hakkında bilgi sahibi olmak gerekiyor ve takım çalışması çok önemli. Tekrar üstünü vurguluyorum.
Yani tek başına bir cerrahın Parkinson hastasını görüp "Aa, tamam ben sizi ameliyat edeyim" demesi ne kadar yanlışsa, atıyorum bir nöroloğun tek başına cevapsız bir hastayı ısrarla tıbbi tedavide götürmesi de o kadar yanlış. Bu tamamen bir hareket bozuklukları ekibinin ortak çalışması. Biz hep böyle götürdük bugüne kadar Ankara'dayken. Umarım Liv'de de böyle gidecektir.
Evet, Liv Hospital Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Sayın Profesör Doktor Hakan Oruçkaptan programımızda bizi aydınlattığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, sağlığınızı takibi için her pazar yine sağlık kontrolünde bir araya gelelim ve yeni bilgileri bizden dinliyor olun diyelim ve programı kapatalım. Şimdilik mutlu bir pazar akşamı dileğiyle, hoşçakalın.